Evet, Kadıköy Çilek Sokak'tayım arkadaşlar. Biraz daha hızlanacağım. Şimdi daha hızlı çekiyor olacağım. 75 TL'ye böyle croplar var. 65 TL'ye böyle croplar var. Gelip bakarsınız almak istiyorsanız fiyatları bilmeniz yeterli. Bakın deneme yapılmaz diyor. Bunları aldınız aldınız yani. Oldu oldu <laughs> olmadı. Artık yapacak bir şey yok. Böyle hızlı hızlı çekiyorum. Şuradan size vitrini de göstereyim. Bakın böyle baskılı tişörtler de var şurada. Gençler seviyor. Fırsat reyonu standart deneme yapılmaz diyor. Bakayım burası ne kadar? 75 TL'ymiş fırsat reyonu dedi. Böyle croplardan var. Burada fırsat reyonu diyor. Nakit 65 diyor. Biraz önce mahallenin muhtarı aradı. Seçmen kağıdınız geldi. Çok şaşırdım. <laughs> Video çekerken bir anda muhtar arıyor diye yazıyor. <laughs> Neyse bu çantalardan pazarda falan da var. Burada ne kadar fiyatı bilmiyorum, yazmamışlar. Şundan Mango'da falan da vardı galiba. Öyle hatırlıyorum. Mango'da mı vardı, Zara'da mı vardı? Bir yerde vardı. Bir tanıdık geliyor gözüme. Fiyatlar 160 lira yazıyormuş. Şunda 200 yazıyor.
Evet, metal zinciri var efendim.
Güzelmiş ya. Bana böyle yumuşak şunun gibi bir çanta lazım. Bunda ne diyor? 180 diyor. Tote bag yazanlar. Bunlar bayağı moda oldu. 180 TL diyor. Şöyle silindir var, 160 TL diyor. Siyahı var. Aa, bu güzelmiş mesela. Şu timsah derisi gibi olan havalı gece çıkarken falan giyilebilir. Şunları da herkes takıyor. Yeşili var, siyahı var. Ondan sonra başka. Şuna 160 TL demiştik. Renkleri böyle. Kremi var, 40 beyazı var, siyahı, mavisi, lila rengi var. Şunu çok beğendim. Bunda 200 TL diyor. Böyle renkleri var. Bakın yeşili var, kremi var, siyahı var. Şu taşlar da bayağı moda. 160 TL diyor. Bunlar başka yerde bayağı yüksek fiyat söylüyorlar bu arada şu taşlı olanlara. Ona göre aklınızda bulunsun. Burada fular ve bandana 20 TL diyor. 20 TL, 20 TL, 20 TL. Bunu herkes alıyor bunlardan. Başına, bileğine, ayak bileğine, kol bileğine, çantasına bağlıyor. Köpeğinin boynuna da bağlayanlar var. Gördüğünüz gibi renkler cıvıl cıvıl. Şöyle makyaj çantaları var. Şurada şal 100 TL diyor. Kışlık şallar var. Şurada gözlükler var, 150 TL diyor. Burada da 150 TL diyor. Burada 80 TL diyor. Numaralı gözlük gibi yapmışlar. Şurada da böyle ürünler var bakın. Erkekler için montlar falan var. Biraz göstereyim bakayım. Burada fiyatlar ne kadarmış? Yazıyor mu? Yazmıyor mu? Montlar diyor. Yazmıyor fiyatlar. Şöyle yağmurluk tipi var. Yağmurluk var. Adidas montlar, North Face'ler. Burada şortlar var. Under Armour falan diyor. Nike var. Bakın erkekler, erkek kıyafeti var mı diyenler. Renk renk şort var. Basketbol severler, Nike, Puma. Ne ararsanız var. Adidas, polyesteri var, pamuklusu var. Eşofman altı var, şortu var. Eşofman altı mesela. Şunlar güzelmiş.
Bunlar şu anda gelir. Yazın artık şortlara geçersiniz buradan sonra. Çünkü havalar bir anda ısınacak gibi geliyor. Ona görünüyor. Böyle tişörtler falan var. Erkekler de gelip karıştırabilir, bakabilir. Palm Angels falan diyor ayıcıklı. Şu ayıcıklı modelden var. Bunu genellikle Arap turistler giyiyor ilginç bir şekilde. <laughs> Bakayım. Balenciaga diyor. Yukarıda da bakın böyle Pumalar, North Face'ler, Off-White'lar, Adidas'lar, Philipp Plein'ler, North Face, Off-White. <laughs> Tekrar tekrar söyledim. Nike'ın böyle kapüşonlu, fermuarlı spor hırkalarından var. Gris var. Şöyle polarlar var. Kamp yapanlar için Columbia. Bunun gibi bir çanta ihtiyacım var ama daha yumuşak bir şey istiyorum. Böyle çantalar var arkadaşlar. Burada bir sürü fiyat yazmıyor. Yazsa söylerdim. <laughs> Şişirilmiş. Üzerinde de sinek yürüyor. Ha, şunda yazıyormuş mesela 200 TL diyor. Pahalı ya 200 TL. Pazarda bunları 70 liraya falan bulursunuz bence. Şöyle modeller var. Şunlar da bayağı moda oldu. Mommy bag diyorlar. Anne çantası. İçine her şeyi tıkıştırmalı, böyle bebeğin aksesuarlarını falan tıkıştırıyorlar ya. Öyle şeyler. Şu Change Time yazanlar da bayağı moda oldu. Şunlar şirinmiş, böyle plaj çantası olarak kullanılabilir. İçeride de böyle çantalar var. Şöyle püsküllü bir model var ama güzel değil, beğenmedim. Forever Love diyor. Makyaj çantası. Bunlar güneşte çok eriyor. Şöyle kapılarında dikişli var. 50 TL diyor buna. Victoria's Secret diyor, böyle bir makyaj çantası var. Buna bikini falan da koyabilirsiniz aslında. Şöyle plaj çantası gibi var. Bunlar küçülüyor. Şu çanta küçücük alıyor yani. Şey ne denir? Market çantası olarak falan da kullanabilirsiniz öyle küçültülmüş haliyle. Böyle şeyler var burada. Şuradan da göstereyim. Taş tuşlu olanlardan da var. Bakın böyle leoparlı var. Şöyle şeyler var. Şurada bozuk para cüzdanları var. Bunlara kulaklık falan da koyuyorlar galiba. Kulaklık kılıfı olarak da kullanılıyor. Şirin yani. Tatlıymış, bakabilirsiniz. Fiyatlarını göremedim. Şöyle şeyler var. Cep telefonu koymak için. Bunun bu rengi var. Şu çiçeklerini çıkarırsanız daha güzel görünebilir bence. <laughs> Bakın bu her düğmesi farklı olan triko eteklerden var. Ne kadarmış? 150 diyor. Ayağım kaydı yalnız. Şöyle bir Zara'nın modellerine benzeyen hırkadan var. Bunlara şu anda bakasım hiç gelmiyor. O kadar sıcak ki. Yünlü bir şeye dokunmak istemiyorum. 150 TL'ye böyle ürünler var. Biraz önce baktığımız elbiselerden. Bakın şu siyah güzelmiş. Tam bir parti elbisesi. Strapless, askısız. <sighs> 100 TL diyor mesela bunda. Şunda 100 TL diyor. Böyle ceketler var. Şurada da 100 TL yazıyor. Şöyle yanlara büzgülü elbiselerden var, ip askılı. Böyle takımlar var. Şifon. Kızlar seviyor. Şöyle omuzları düşük elbiselerden var mini.
Burada 140 TL diyor şu gömleklere. Ve bir triko pantolon var. Buraya 100 TL diyor. Aa, bu Zara'nın modeline benziyor. Yok değilmiş. Şöyle suni deri tight gibi olanlar çok güzel duruyor ve çok moda hala. Nakit 100 TL diyor. Valla pazarda şunları 130, 150, 140 falan her türlü fiyatı söylüyorlar. Bakın böyle şeyli, agraflı, korsajlı, kalın şöyle korsajlı modellerden de var. 100 TL diyor buraya bu pantolonlara. 100 TL böyle saten mor pantolon istiyorsanız uçuş uçuş. Bu vallahi Zara'da da böyle şeyler vardı. Saten ve palazzo. 100 TL iyi bence. Bu da 100 TL mesela. Böyle triko var 60 TL. Şöyle şeyler var. Evet, devam edelim. Şöyle bir kombin yapmışlar. Yine şöyle dedim ya. Bakın bu etekler bayağı moda dediğim gibi. Ama kombini beğenmedim. Ben bunun içine başka bir renk giydiririm. Taba rengi olabilir mesela. Burada böyle bir şeyler var. 250 TL diyor. Kimono ceket gibi. Öyle bir salaşlıkta ama gömlek. Düğmeli gömlek yapmışlar. Şöyle bir rengi var. Yine şöyle bir. Bu rengi daha güzel bence. Salaş salaş. Bunlar hiç terletmez böyle. Havayı da geçirir. Balon gibi de şişer. <laughs> Böyle bir gömlek var. Taşlı tuşlu. Böyle işlemeli var. Bu fiyatı 250 idi burası. Fiyatı. Ağzım kayıyor artık yorgunluktan. Buradan sonra bit pazarı nasıl olacak çok merak ediyorum bu yorgunluktan. <laughs> Ama Çilek Sokak, Çilek Sokak dediniz. Şeylerde de Adidas var, Le Benjamin var, Palm Angels, Vans, North Face, Nike. Bu tarafta da böyle Benetton falan diyor. Nike'lar var. Miami yazılı şöyle croplardan var. Burada montlar var. Bakın hala montları kaldırmamışlar. 300 TL diyor bunları. Bakın siyah da var. Kapitone dikiş. 275 diyor burada. Bu tarafta 300 TL diyor. Anlamadım ben. <laughs> Hangisi? 275'e düşmüş olabilir. Burada 80 TL diyor. Şu elbise şirinmiş bakın. Omuzları çok güzel. Böyle bir elbise yapacağım kendime. Dikeceğim. Hı? Dikeceğim. Omuzları düşük olan böyle salaş, rapçi, hip hopçı tişörtlerinden var bakın. Böyle bir şey arıyorsanız 80 TL diyor. Pudra rengi de varmış. Salaş salaş giymek istiyorsanız dirseklerinize kadar. 125 TL'ye böyle triko pantolonlar var. Bunlar artık bayağı kalın kaldı. Kalın kalın. Aa, şunu Bakırköy Sosyete Pazarı'nda adam 300 TL'ye satıyordu burada. Ne kadar acaba? Böyle blazer ceketler var. Nakit 250 diyor. Kredi kartı 270 diyor. Siyahı var. Beji var böyle. Şuradan da çekeyim modelleri size. Bu da böyle uzun bir elbise delikli.
Şöyle bir dakika şey söyleyecektim. Şu belden bağlı gömlekler de bayağı moda. Kendi gömleğinizle belden bağlı yapabilirsiniz. Bunlar genellikle şortlu oluyor. Evet, bu da şortluymuş. Güzel duruyor bence. Şuraya kadar güzel bence. Altına ben bunu taba rengi palazzo pantolon giyerdim. Güzel olurdu. Çünkü göbeğinizi açıyorsanız bacağınızı da açmamalısınız bence. Aynı anda tek bir yere açmalısınız. O zaman daha şık bir görüntü oluyor. Böyle kapalılar için salaş salaş kemerli, kemeri kendinden etekler var. Maxi etekler var. Böyle ince gömlekler var. Tiril tiril kolsuz. 100 TL diyor. Şu pantolon çok güzelmiş. Beğendim. Şu gömlekle bu pantolon daha trende durur bence kombin olarak. Aa, şu da güzelmiş. Bunu nasıl kaçırdık biraz önce? Şu da güzelmiş. Bakın elbise. Pistolu böyle. Ben böyle elbiseleri çok seviyorum. Benim de buna benzer bir şeyim var. İkinci el olarak almıştım. Terzi bakın bol bol var. Bir şey alıp paçasını kısaltacaksanız ya da daraltacaksanız ya da kestireceksiniz falan götürebilirsiniz. 50 TL diyor bunlara. Elimde kaldı. <laughs> O kadar sıkış kasmışlar ki. Burada çoraplar var 10 TL falan diyor. Şöyle fetiş iç çamaşırları falan filan var. Orada çok kalmıyormuş. Elbise güzelmiş. Böyle envelop geliyor. Aa, şu da güzelmiş. Şu takım. Lacivert bakın. Çok hoş. Biraz önce siyahını görmüştük ya. Paçaları da böyle ofis çalışanı olanlar alabilir. Şu da güzelmiş. Göğüs kupları oturuyor böyle. Şöylece bir yırtmacı var. Seksi. Burada Erşan diye bir yer varmış. Orayı çekmedik galiba. Şurayı da çekeyim ben size hemen. Sonra da bit pazarını aşınalım. Bunun altı şort mu bakayım? Bu da şortluymuş. İyi oldu ya bunları şort yapmaları. Üstü de crop top. Böyle belden bağlı. Dediğim gibi havalı duruyor. Palazzo böyle geniş modeller. Aa, şu elbise de çok güzelmiş. Hem strapless hem beli oturuyor bakın. Bayılırım böyle modellere. Hem de yırtmaçlı. Tam böyle Bodrum Marina'da takılmalık. Altı taba rengi sandaletlerle falan. Şu tek güzelmiş, beğendim. Deniz kenarında yürüyüş yapmalık. Yani bu etek değil de o elbise için dedim. Süzülmelik. <laughs> Galata Port da bu arada, Galata Port videolarımı hiç izlemiyorsunuz arkadaşlar. Oraya da herkes giyinip süslenip geliyor böyle. Lütfen oturmayınız yazmışlar. Tamam, oturmuyoruz. Bir de böyle modeller var. Bakın şu da tam böyle yazlık. Çeşme, Alaçatı, Datça falan öyle yerlerde giyip gezinmelik. 300 TL'ye böyle blazer ceketler var. Şurada mor simli bir takım var. Bu piyanist şantör şeyleri olur ya böyle pırıl pırıl jan jan onlardan. <laughs> Burada 300 TL ceket var dediğim gibi. Blazer ceketler var. Ben de bugün ceket giydim. Bakın kısa kollu bir ceket giydim. Blazer ceket 40 beden diyor mesela bunda. Renkleri de böyle. Bunların kumaşları güzelmiş. Baharlık ince sayılır yani. Çok ince değil de fena değil. Renkler güzel bakın böyle. Mavinin tonları var. Krem vardı. 70 TL böyle şeyler var. Ay 40. Burası 200 TL diyor. Bu zaten her yerde göre göre ezberledim şu takımı. Ha bu değişikmiş bakın böyle. Matrix'te vardı ya böyle. Halkla birlikte partiliyorlardı. Orada giydiklerine benziyor. Böyle salaş salaş, distopik, fütüristik filmlerde olan kostümlere benziyor. Burada da 300 TL'ymiş. En son bir de şurayı göstereyim size. Biraz yerleri çekiyorum insanlara göstermek için. Oysho Tight diyor bakın 100 TL. Oyshocular bunu beğendi. Bakalım arkasında Oysho yazıyor. Evet, silikon baskı yapmışlar. 100 TL fena değil. Renklerine bakalım. Siyah var, kahverengi, gri var. Şu triko gibi olanlardan var. Bunda Oysho yazmıyor. Falan filan. Burada da aşağı yukarı çoğu mağazada aynı şeyler oluyor arkadaşlar. Şu değişikmiş elbise, fena değil. Şunun taşlı ceketi çok güzelmiş. Aşk Paris diyor. Amour Paris. Paris. Amour Paris. Paris'i Paris diye okuyor Fransızlar. Biz Paris diye S'ye basarak okuyoruz. North Face. Bakın erkekler için tişörtler var burada. Adidas diyor. Bu güzelmiş. Adidas gösteremedi. 100 TL diyor. Bakın böyle Adidas kermit var. 100 TL. Böyle bir şey var. Böylesi var. Bu da tatlıymış. Erkek tişörtü 100 TL. Buranın adını da göstereyim size. Dokka yazıyor. Ortalara doğru. Altı muhallebicisinin yanında. Evet, devam edelim. Şuraları da biraz çekeyim arkadaşlar. Ondan sonra da bit pazarına geçeceğim artık. Hızlı hızlı çekiyorum. Parmağım uçtu. <laughs> Şöyle leopar bir elbise var. Fena değilmiş. Fiyat bakayım 350 diyor yeşil olanda. Bu gömlekte nakitli 90 diyor. Adidas 65. Fiyatları şöyle göstereyim. 90, 65, 45, 65. Aşağı yukarı her şeyde, her yerde aynı tip ürünler var burada zaten. O yüzden biraz gezip dolaşırsanız farklı fiyatları yakalayabilirsiniz. En uygun fiyatlısını alırsınız. Böyle elbiseler var. Şöyle lastikli paçalı. Eşofman altı pantolon gibi olanlardan var. 90 lira diyor. 33 lira mı? 33 lira nasıl bir rakam? Küsuratlı. Ay. 3 tanesi 100'den herhalde esinlenmişler. Bu iyiymiş. 33 liraya. <laughs> Gerçekten 33 mi ya bu? He, defosu varmış ama. Alayım diyecektim. 33'e nasıl kalmış bu taba rengi diye şaşırmıştım ben de. Bunların kumaşları çok fışır fışır, beğenmedim.
Evet, şurada 119 TL diyor. Böyle şeyler var arkadaşlar. Kumaşı şey güzel değil, krep tır tır. 90 TL. 75 TL burası. 90. Şu elbise çok güzelmiş. Siyah, sırtı açık bakın. O da tam böyle yaz akşamlarında yemeğe çıkmalık. Böyle gözlerimi şu anda acıtan <laughs> bazı şeyler. Şu fena değilmiş. Yaklaşalım hemen. Hoş. Beğendim. Şu kombin olmamış bence. <laughs> İlla bir şey söyleyeceğim. 65 lira falan yazıyor üzerinde. Şurada erkekler için bakın böyle kapüşon hoodie'ler var. Adidas, Off-White, Champion, Levi's, Boss, Hugo Boss, Adidas eşofman altı. Şuraya 99 TL nakit diyor. Burada iç çamaşırları var. Calvin Klein boxer'lar 50 TL diyor erkek için. Burada kadın iç çamaşırları var. Tanesi 35, 3 tanesi 100 diyor. Şöyle göstereyim. Bunlar Bakırköy pazarında da tanesi 35'ti zaten. Aşağı yukarı aynı fiyat yani. Şöyle takım varmış Mickey Mouse'da 150 TL diyor. Böyle elbiseler var. 100 TL diyor şunda mesela. Bunlar cayır cayır yakar şu anda. Bunda ne kadar diyor? Bunda da 150 TL diyor mesela. Böyle bir elbise. Bunları da çekeyim. Büyük indirim diyor. Her şey 100, 150, 200 diyor. Bu tatlıymış bakın. Şortlu tulum. Krem rengi. Keten gibi kumaş güzel. Beğendim. 150 TL. Bende tulum var. O yüzden bakmıyorum. Bu da yandan fermuarlı bir tulum gibi. Ya da elbise mi acaba bakayım.
Gel içeri bir dolaşalım.
Elbise miymiş acaba? Şort. Yo, elbise galiba. Bakayım.
Buradayım burada.
Evet, elbiseymiş. Bu bayağı güzelmiş arkadaşlar. 150 TL. <laughs> Şey, parfüm sıkmışlar galiba. Mağazalarda oluyor ya bazen. Kokuyor diyorlar. O da parfüm gibi çok yoğun oluyor ya. Gerçekten gezilmiyor bazen. Şöyle pantolonlar var. Puantiyeli. 210 TL diyor buna. Burada bir tane kedi var. Kedicik. Ne yapıyorsun kedi? 210 TL'ye böyle kapalılar da giyebilir diyeceğim ama kolları kısa, böyle giyiyor musunuz bilmiyorum. Böyle bir şey var. Böyle elbiseler var. Burada iç çamaşırları var böyle.
Ya şu tozluklar bayağı moda oldu. Balerin modası var ya, gençler takıyor bayağı. Spor ayakkabıların üzerine, babetlerin üzerine indiriyorlar. Tozluk. Aklımda her kıvrımın <laughs> şarkısı. Köf çalıyor. Evet, şu güzelmiş, fena değil. 200 TL nakit diyor, pahalı bence. Burada çoraplar var, 20 TL nakit diyor. Şöyle çantalar var, 200 TL diyor. Bakın orada da bir kedicik uyuyor. Hadi bakalım. <laughs> Üç renkli kedilere kaliko kedisi deniyor ya da patiska. Evet, burada erkekler için ürünler var arkadaşlar böyle. Şurayı da çekeyim hemen size. Yalnız şunları da Squid Game'in şeylerini yapmışlar. Üçgen kare falan. <laughs> Aa, güzelmiş erkek için bakın. Lacoste gömlek. Bayağı transparan. Altına da böyle keten dokulu bir takım yapmışlar. Hoş bence. Bu tam böyle yazlık işte. Boynuna da kolyeler falan takarsınız. Böyle tahta boncuk falan. Ya da fimo gibi olanlardan. Şık bir kombi. Şöyle şortlu kombinler de var. Şurada da böyle şeyler. Buraya 100 TL diyor. Erkek için şort mayolar var. Gucci falan diyor 200. Versace falan filan. Burberry. Nike var bakın. Bu güzelmiş valla. Çoğu erkeğin beğeneceği bir şey bence bu Nike yazan. Şöyle Osmanlı tarzı bir şeyler var. Bu Benjamin mi? Good Vibes, Dolce Gabbana'ymış. Emporio Armani markacılar bunu beğendi. Bunlar böyle 100 TL yazıyor arkadaşlar. 100 TL. Erkek şortları falan var. Şehir içinde giymek için böyle şort arıyorsunuz mesela. Var bir sürü 100 TL. Gelip bakabilirsiniz. Karıştırın bunları. Böyle şortlar. Burada şöyle geçeyim hemen. Zincirli bir pantolon var mesela. Bu ne kadar acaba? 400'müş. Çift kargo cepli olanlardan. Şöyle leopar var. Burada fiyat yazmıyor. Bu leopar ne kadar acaba? Paçaları kısa böyle. 350 dedi galiba. <laughs> Böyle şeyler var bakın burada da. Ha, şu çiçekli pantolon çok güzelmiş. Yanındaki de güzel. Retro bir deseni var. Buraya kaçırma 140 yazıyor. Biraz kısa paçalı olan pantolonlardan var. Erkek için mi? Chopard diyor. Yo, 28 beden diyor. Yani bedendiyseniz belki yüksek bel, kısa paça, kesip şort falan da yapabilirsiniz. Beğenirsiniz. Yıkamasını, modelini falan filan bakın bu çift. Çift iki tane yani kargo cepli olanlardan var. Renkleri de var böyle. Şöyle bir mağaza burası. Haute couture diyor. Kamuflaj desenli pantolonlar falan da vardı. Şöyle kırmızı bir elbise var. 95 TL'ye böyle taytlar var. 195 TL'ye böyle yamalı gibi patchwork olan ceketlerden var. Bu güzelmiş. 195 TL diyor. Kalın ama yani. Kışın giyilir. Bayağı kalınmış. Kalın kalın.
Yani diğer baktığımız yerde de 180 TL falan bir şeyler, kot ceketler. Demek ki 200 liradan aşağıya bulabiliyorsunuz. 200 lira civarında diyelim ya da. Burada böyle cep telefonu kılıfları falan var, askılar var. Bunlar da çok oyalanmayalım artık. 22 dakika olmuş. Şurada bir yerde kapatmam lazım artık. Sonra yüklemesi çok zor oluyor çünkü. 180 TL kartla diyor. Ve elbiseler güzelmiş bakın, renkli. Fuşya pembesi falan var. Şile bezi gibi kumaşı. Yeşil, turuncu. Bakın böyle renkleri var bir sürü. Çok tatlıymış. İçi de astarlı. Güzel bence. Beğendim bunları. Mavisi falan da var. 180 TL'ydi. Şurada kapatayım, açalım.